Merhaba arkadaşlar, IBO Life kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar çok güzel bir video daha çekiyoruz. Bugün günlerden cuma, tatil yapacağız. Arkadaşlarla biraz kafa dinleyeceğiz. 2 günlük bir ev tuttuk arkadaşlar. Şu an o eve vardık. Yol karanlıktı, hiçbir şey çekemedim. Acayip karanlıktı. Şu an eve vardık. Eve sizlerle birlikte gezeceğim. Umarım video beğenirsiniz. Dilerseniz direkt vlogumuza başlayalım. Evet gençler, sizlerle birlikte biraz eve gezeceğim. Şu an burası benim odam. Odamda kim kalacak bilmiyorum ama hadi bakalım. Olgun Reis, ne haber?
İyi, senden ne haber?
Süperim ya. Hakan, ne haber? <laughs> Tolgacığım ne haber? Tolga.
Ne kadar iyi.
Kameraya bak, seni çok kötü yaparım, kameraya bak. Oo, etler neler neler var burada. Mücahit, şöyle bir etlerimizi sayar mısın? İsimleriyle birlikte kanka.
Abi bilmiyorum ben, isim falan bilmiyorum. Et var, onu biliyorum sadece.
Aslında çok güzel de duruyor, biliyor musun? Ateş gibi duruyor.
Aynı senin gibi bebeğim.
Aa, eyvallah canım, yerim seni. Şimdi arkadaşlar bu evimizin...
Seni dinliyorum arkadaşım, söyle.
Sen cansın, can can can. <laughs> Burada televizyonumuzu da PlayStation'ımızı kuracağız. Burada hemen bir aynamız daha var. Hemen çok güzel şeyler yapacağız. Neler neler. Burada çok güzel bir manzaralı, hemen suyu gören bir manzarası var ama şu an göremiyoruz. Burada hemen mangalımız var. Hemen mangalımızı yapacağız çünkü çok açız. Az önce gördüğümüz etleri yapacağız. Mücahit ağzına yine bir şey almış. Aç. Bu adam hiç ağzından bir şey eksik olmuyor. Oo, burada kahvemiz var. Hemen sabah uyandığımızda güzel bir kahve yaparız. Bunu çok seviyorum lan ben. Eti puf muydu? Neydi lan bu? Pofti mi? Oğlum ben bunu çok seviyorum lan. Oğlum sen niye hiç ağzın durmuyor? Hep bir şey alıyorsun. Sen nasıl bir insansın ya? Arkadaşlar yemeğimizi yiyeceğiz. Çok açız. Şu an cuma günü. Akşam 9.30, yani 10'a çeyrek var. 9.30 da değil. Yemeğimizi yiyelim. Bir karnımızı doyuralım. Bir eve yerleşelim. Sabah eve hep birlikte güzel bir şekilde gezeriz. Sıkıntı yok. <laughs> Sen neye bakıyorsun öyle? <laughs> Sen ne hoşuna gitti?
Ben bir tane tahta arıyorum, bulamıyorum.
Ev gezimini ben sabah sizlerle şey yapacağım. Şu an bir yemek yiyelim. Bir uyuyalım. Eve yerleşelim. Sonra görüşürüz.
Bir yemek yiyeceğiz, yemek yemek. Bir yemek yememiz lazım bizim.
Evet. Oo, benim annemin börekleri değil mi? Oh yeah.
Annemizin ellerine sağlık.
Eyvallah eyvallah hepimizin. Hadi görüşürüz ya. Merhaba arkadaşlar. İkinci güne geldik. Aynadan niye çekiyorum ben kendimi? Burası bizim odamız. Hakan'la birlikte kalıyoruz arkadaşlar. Hemen burayı biraz hemen göstereyim size. Sonra diğer odada evin dışını mışını da manzarasını da göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz hemen geçelim. Aynamız var. Burada eşyalarımız falan var. Çantamız falan. Yatağımız işte. Burada da bir aynamız var. Burada da bir şeyler dolaplar var. Buradan geçiyoruz. Burası evin girişi arkadaşlar. Buna giriyoruz. Hemen sol tarafta bizim odamız. Bu tarafta Hakan'la Olgun'un odası.
Şey kaldı.
Burada Mücahit. Burada Olgun. O sucuk mu kesiyorsun?
Ha, sucuk var.
Ne lan? Ha, salammış. <laughs>
Ha salam, ha salam. Sosis abi.
Ne lan? <laughs>
Salam salam.
Dur burayı ben keserim. Burası arkadaşlar hemen sağ tarafta Ömer'le. Kim kaldı lan burada? Ha, Mücahit'i. Mücahit'in dün gece gösterdim. Burası da böyle manzara arkadaşlar. Burada bu su buz tutmuş. Kötü olmuş. En güzel oda bence bu oda. Evet arkadaşlar, evimiz çok şirin. Evi ben beğendim. Şimdi biraz kahvaltı yapacağız. Sonra biraz gezeceğiz bakalım. Etrafı bir gezelim. Daha yeni geldik. Yeni uyandık. Biraz etrafı gezelim, sonra görüşürüz. Evet beyler. Şu an dışarı çıkıyoruz. Bir Türk marketinden bir alışveriş yapacağız. Acayip soğuk dışarısı. Şimdi hadi bakalım. Gençler nereye gidiyoruz? Evet arkadaşlar, Türk marketine bir iki alışveriş yapacağız. Şu an yola çıktık. Evet gençler, bir iki alışverişimizi yapalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, alışverişimizi yaptık. Çıkıyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar, Reis'le ben bir gezinti yapalım diyoruz. Bir keşfedelim. Bakalım neler var neler yok. Şu dağlara göre çıkalım yukarılara. Ne diyorsun Reis?
Çok güzel bir şey yapıyoruz şu anda.
Şöyle biraz geziyoruz.
Öteki angutlar eve kilitlenmeyi çok seviyorlar.
Aynen, ben eve kilitlenmeyi ben sevmiyorum ya. Öyle gezelim bakalım ne var ne yok. Belki bir şey buluruz. Belki değişik bir şey görürüz. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Biraz da gezdik Olgun Reis'te. Diğerleri eve gitti. Ev bebekleri. Şimdi eve gidelim, bir yerleşelim. Sonra görüşürüz. Oy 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 gençler, kaçmayın ya bizden. Ömer, şey atlayabilir misin suya? Sen atlayabilir misin Tolga? Hakan sen?
Lan 500 dolar.
Kanka çok ya.
Niye 500 dolar ne?
<laughs> 1000 dolar, 1000 dolar sen versen ben de atlarım moruk. <laughs> 500 çok kanka. Kabul etmediler, iddiayı kabul etmediler. Şimdi üstümüzü başımızı soyalım, birazcık takılalım. Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci günümüz. Artık son günümüz. Buradan yaklaşık öğlen 12'de 1'de gibi gideceğiz, çıkacağız. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Ondan sonra evi tamamen temizlememiz gerekiyor. Nasıl bulduysak öyle bırakmamız gerekiyor. Şimdi dilerseniz hemen bir etrafı göstereyim. Millet ne yapıyor sizlere bir göstereyim. Ondan sonra videoyu artık kapatacağız. Çünkü gideceğiz artık, yola çıkacağız. Bunlar her zamanki gibi video FIFA atıyorlar. Güzel. Bu da güzel bir kahvaltı. Reis ellerine sağlık. Eyvallah. Hakan o eyvallah. Ömer eyvallah kankacığım.
İlk defa gideceğimiz gün güneş açtı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaş. Neyse. Biz burayı sevdik. Buraya herhalde bir kere daha geliriz. Yazın ama geliriz. İyice bir yaz sezonu açıldığında. Evet arkadaşlar, gitmeden önce gölün bir üzerine bir bakalım dedik. Çünkü buz tutmuştu. Bu buzun üzerinde yürümek biraz zevkli oluyor. Bir göster kanka istersen. Bayağı bildiğiniz buz tutmuş arkadaşlar göl. Evimiz tam şurada. Aynen. Evimiz tam şurada. Göle 0 derece. Şu gölün büyüklüğünü bir göster. Neredeyse ortasına doğru gideceğiz ama biraz da tırsmıyor değiliz açıkçası. Ben yüzme bilmiyorum. Bunlar yüzme bilse bile zaten burada kurtulamayız. Soğuktan, su çok soğuktu. Öyle gitmeden önce, geri dönmeden önce tatilimizden bir buzun üstünde de yürüyelim dedik. Bir kere daha gelmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi bizden bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım vlog beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Peace out.